Çok ciddi bir suçlama. Müvekkilinizin güvenini kötüye kullanıp parasını cebinize attığınıza dair iddialar var.
Sayın Hakim, sanırım konuyla ilgili bir yanlış anlaşılma olmuş. Eğer müsaade...
Hastaneden yatan para belli avukat hanım. Burada yazıyor 10 milyon. Müvekkiliniz Sezai Arunda'ya yatan para belli. 5 milyon. Sözleşme burada. Ben bir karışıklık göremiyorum. Aradaki 5 milyon nerede?
Çok haklısınız Sayın Hakim. Oradan bakınca durum hiç hoş değil ama izin verirseniz durumun nereden kaynaklandığını bulup esasa ilişkin yargılamayı yapacak görevli mahkemeye sunalım. Ayrıca bu iddia tutuklama gerektirecek bir iddia değil. Savcım biraz acele etti sulh cezaya sevk etmek için ama inanın ortada çok büyük bir yanlış anlaşılma var.
Ne kadar talihsizmişsiniz siz Yekta Bey. Hatalar, sorunlar hep sizi bulmuş. Başka bir dosyada mesela delil yok ettiğinize dair iddialar var.
O farklı bir dosya. Bu duruşmanın konusu değil Sayın Hakim. Ayrıca o dosyayla ilgili de herhangi bir delil tespit edilemedi henüz.
Bırakın avukat hanım. Madem delil değil, koskoca adam neden kağıdı yesin? Evet Yekta Bey, siz ne diyorsunuz hakkınızdaki iddialar ve tutuklanma talebine?
Delil yok etme avukatımın söylediği gibi başka bir dosya konusu hakim bey. Tamamen panikle yapılmış saçma bir hareketti, yanlış bir şey yaptığımı kabul ediyorum. Duruşma konusu güveni kötüye kullanma suçu ise tamamen bir yanlış anlaşma sonucu yargılama sırasında detaylı savunmamı yapacağım. Tutuklama talebi için de gerekli şartlar oluşmadığından böyle bir tedbire karar verilmemesi gerekir diye düşünüyorum.
Benzer durumlarda tutuklama tedbiri uygulandığına ilişkin birçok emsal karar gördüm. Ama neyse, gereği düşürüldü. İddia makamının sunmuş olduğu deliller incelendi. Mesleği ve sabit ikametgahı olması sebebiyle. Ayrıca yurt dışına kaçma riskinin olmadığına kanaat getirildiğinden şüpheli Yekta Tilmen hakkında tutuklama tedbiri uygulanmasına yer olmadığına.
İyi misin?
Asiye Hanım, hemen gönderelim yazıyı baroya. Baro da ayrıca kendi disiplin soruşturmasını açacaktır. Kuvvetle muhtemel de soruşturma sona erene kadar işten yasaklama kararı vereceklerdir. Elimizi çabuk tutalım, işlemler hızlansın.
Dedim sana. Boğazıma çöktü bak. Asla durmayacak, kesecek nefesimi. Bu kadın benim felaketim olacak Ceylin.
Ya ne felaketi ya? Yekta dur, daha ilk round bu.
Avukatlık benim mesleğim, kimliğim, hayatım, varoluş sebebim. İsmimden sonra gelen ilk şey. Her şeyden vazgeçerim ama avukatlıktan asla vazgeçmem, vazgeçemem.
Tamam hadi yürü biraz nefes alalım. Hadi hadi gel. Kendine gelirsin. Çıkalım buradan. Hayır kadın bana niye taktı, niye taktı diye diye takıldık oraya. Boşa zaman kaybı. Bak oraya geçiyoruz. Tamam?
Yani benim de kazanamayacağım bir savaş varmış Ceylin. Hı? Olamaz mı? Yekta Tilmen'in sonuna geldik belki de. Acıklı bir the end.
Ay Yekta Allah aşkına saçmalamaz mısın lütfen? Ne savaşı, bir savaş falan kaybettiğimiz yok. Mahkemenin kararına itiraz ederiz. Eğer baro işten yasaklama kararı çıkartırsa ona da itiraz ederiz. Ya bu hastaneden kazandığımız bütün parayı Sezai Bey'e verir, yeni bir anlaşma yaparız. Ay biz de boru değiliz ya. Durmayacağız herhalde. Ceylin'le Yekta'yız biz. Ay Allah aşkına hiç yakışıyor mu sana bu haller ya? Bir omuzların düşmüş, tükenmişlik hissi. Ya sen umut etmekten vazgeçmezsin. Kanının son damlasına kadar savaşırsın. Aa,
Belki de yoruldum, yaşlandım be Ceylin.
sen yaşlandın. Sen yaşlandıysan biz ölelim o zaman. Sen hepimizi cebinden çıkartırsın. Hepimizi gömersin. Ayrıca senin bugün nikahın var ya.
Doğru ya, ben bugün evleniyordum değil mi?
Evet, o gün bugün. Neyse ben Çınar'ın yanına gidiyorum. Bu Erdal olayını anlatayım da morali biraz yerine gelsin.
Yani Çınar'ın bile benden daha fazla umudu var ya pes.
Ay içimi şişirdin, vallahi içimi şişirdin. Bak, akşam geleceğiz, hepimiz senin yanında olacağız. Ben senin nikah şahidin olarak cicilerimi giyinip geleceğim. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
İmzalamışsın boşanma kağıtlarını.
Rahatlamışsındır, gözün aydın.
Kurtulmak istiyordun benden. Bitiyor gidiyor işte yani. Niye surat asıyorsun ki?
Ay surat astım falan yok. Kızgınım sadece yani girmedi şu kıt beynine bir türlü.
Aylin, sana yaranmak hakikaten mümkün değil ha. Kızım sayemde benden kurtuluyorsun ya. Hala böyle atarlar giderler falan. Allah akıl fikir versin sana.
Çekil, börek alacağım.
Çıkarken öğrendim, abini bu hafta kendi koğuşuna alacaklarmış.
O zaman görebileceğiz değil mi?
Evet.
Çok özledim onu. Abim de beni özlemiştir değil mi?
Aa, tabii ki özlemiştir ya, ne demek?
Deden sana ne demişti kızım? Koğuşa geçince abin onu ziyarete gideceğiz inşallah. Tamam?
<laughs> Başkomiserim hadi darısı başına. Ya yalnız hayat çekilir mi ya? Nereye kadar? Genç adamsın, evlensen de hep iş, hep iş. Yani olmaz öyle.
Yok yok Yekta Beyciğim, çok teşekkür ederim. Ben almayayım, sağ ol. Ben bazen onun hayalini de kuruyorum böyle. Tam o aşamaya geçiyorum. Orası karanlık, kaos. Ben hiç almayayım. İşim, kızım, ben. Gerisi hikaye. Hiç önemli değil.
Aşkların en güzeli, meslek aşkı bilmez miyim? Bilmez miyim?
Sen de jilet gibi olmuşsun yalnız ha. Ha?
Biraz renksiz ama. <laughs>
Geliyorum hemen. Nasıl gidiyor damat bey? Gerginlik var mı?
İdare ediyorum şimdilik.
Benim burnum börek kokusu aldı. Ben biraz daha otlansam mı?
Yok artık.
Ya takılma sen de benim yediğime içtiğime, kurban olayım ya. Bir şeyler getireyim mi size de?
Yok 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 yok.
Ay ben de bir şey istemem, yok sağ ol.
Vay anam vay. Yanlış koku almamışız.
Ne yapıyorsun? Bir kendine gel. Ne bu gerginlik ya?
Tamam.
Toparlan.
Tamam.
Hah, nikah memuru geldi. Hadi kalk.
Buyurun buyurun. Umarım kolay bulmuşsunuzdur. Buyurun buyurun.
Hoş geldiniz. Yekta Tilmen ben. Damat.
Yekta Bey.
<laughs> Buyurun, buyurun, buyurun.
Merhabalar.
Şöyle buyurun. Laçin Hanım gelsin hemen başlarız.
Tabii. Ben haber vereyim o zaman.
Tamam canım.
Aa, dur dur. Sen hiç zahmet etme. Zaten hazır. Ben alıp gelirim şimdi.
Uzaktan mı geldiniz? <laughs>
Efendim ciğerim söyle.
Başkomiserim rahatsız ediyorum ama haber vermemi istemiştiniz benden. Bir kesik uzuv da bulduk şimdi.
Öyle mi? Ne uzuv buldunuz?
Bacak başkomiserim. Suadiye sahilindeyiz. Konum atıyorum başkomiserim.
Tamam aslanım, konum at, geliyorum ben de. Hadi bakalım.
Ne içersiniz? Kahve, çay?
Kahve alırım. Az sütlü olursa.
Tabii ki.
Yekta Paşa hakkını helal et. Benim gitmem gerekiyor. İş bu beklemez. Kusura bakma olur mu?
Aa, nereye gidiyorsun ya? Dur, başkası yapamıyor mu senin yerini?
Allah kraliçe kim nasıl yapsın ya? Vallahi gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Yani sen de hakkını helal et. Laçin Hanım'dan da benim adıma özür dilersin artık.
Tabii tabii söylerim hadi. Meslek beklemez hadi hadi.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz.
Ben yine sana pasta ayıracağım. Gelirsin belki.
Canımsın. Haydi gittim ben.
Yani haddim değil biliyorum ama sormadan da edemeyeceğim. Emin misin?
Sonuna kadar hem de. Hayatımda hiç bu kadar emin olmamıştım.
Laçin. Oo, bu ne güzelliktir ya. Vallahi bayıldım.
Teşekkür ederim hayatım.
E hadi gelmiyor musunuz? Söylemedim ya memurun geldiğini.
Geliyoruz tatlım.
Tamam, hadi bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Ya siz de beklettik ama neredeyse gelir.
Yok estağfurullah.
Neredeyse.
Geliyor.
Geliyormuş.
Bak böyle gül işte ya, daha yakışıklı oluyorsun.
Laçincim kuğu gibi olmuşsun, gözlerim kamaştı.
Teşekkür ederim Yekta'cığım.
Evet başlayabiliriz.
Bugün burada güzel bir olaya tanıklık etmek için toplandık hepimiz. Sizler evlenmek üzere başvuru yapmışsınız. Belediyemiz tarafından da evlenmenize mani olacak bir sıkıntı görülmemiş. Şimdi nikah akdine geçebiliriz. Evet, Sayın Laçin Gökmen. Kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan Yekta Tilmen Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Laçincim heyecandan karıştırdın yani. Burası evet diyeceğimiz yer. Evleniyoruz ya hayatım. Evet diyeceksin ya.
Senin gibi çıkarcı biriyle asla evlenmeyeceğim.
Ama Laçin şakanın sırası mı şimdi ya?
Hayatım boyunca beni hep ezdin. Yaraladın, kullandın. Evin hep akıllısı sen oldun. Ben de aptalı, beceriksizi, delisi. Tek istediğin kendine köle olan Laçin'in sonsuz hizmeti. Terk edilmez, vazgeçilmez. Hayatta başardığım tek şey de sahip çıkmak. Kitabım. Amacını anlamadığımı mı zannettin? Hı? Senden zeki olmayabilirim. Ama seni ve oyunlarını anlayacak kadar çok yaşadım ben seninle Yekta. Ne seni ne de sana ait olan hiçbir şeyi istemiyorum. O yüzden hayır.
Biraz daha bekleseniz ha? Yani belki bir yanlış anlaşılma olmuştur. Bir Laçin teyzeyle konuşsam ben. Ha? Gerçekten yani bir kahve için. Ha?
İyi akşamlar o zaman.
Akşam.
Ceylin. Ben tabakları falan makineye koyduk, toparladık etrafı. Sen de bir bakarsın.
Tamam, sağ olun.
Biz arabada mı bekleyelim?
Olur, anahtar montum cebimde.
Hadi anne.
Kalayım ister misin?
Hayır, yalnız kalayım daha iyi.
Tamam. Ama fikrini değiştirmek istersen, yani yalnız kalmak istemezsen, beni aramak istersen buradayım.
İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar. Aylin, hadi anahtar var sende, aç kapıyı, dondum ben.
Anne, sen biliyordun değil mi hayır diyeceğini?
Heh.
Hiç şaşırmadın.
Evet, biliyordum.
Vay be. Laçin ablaya bak. Nasıl aldı intikamını. Çatır çatır ağzına geleni söyledi. Biz Osman'la boşanmayı becerebilecek miyiz acaba? Ha bir de o istedi diye boşanmış gibi oluyorum ya. Aferin bana yani, aferin.
Aylin.
Hadi hadi.
Annem biliyormuş, biliyor musun hayır diyeceğini?
Ne diyorsun sen ya? Niye söylemedin peki?
Allah Allah. Niye söyleyecekmişim?
Ya adam kahroldu ya. Mesleğini kaybediyordu. Bugün hakim karşısına çıktı. Sonra eve geldi. Bir de bunu yaşadı üstüne üst üste gol yedi resmen. Yazık değil mi ya adamcağız? En azından bir söyleseydin önden bilseydi.
Yekta senin nasıl yakınınsa Laçin de benim yakınım. Söyleme dedi. Söylemedim. Ne yani şimdi Yekta'nın başına gelenlerin suçlusu ben mi oldum? Hay Ceylin, hadi.
Dikkat et, düşeceksin.
Tamam tamam. Giydirdiniz bana bu topukluları.
Geç.
Şuna bak ya. Çuvalları doldurduk elimize. Şuna bak ya. Eğleniyor ben. Yekta Bey. Vallahi belim kırıldı ya. Şahsıma çok ayıp ediyorsun ha. Ezikliyorsun beni yok yere. Patron dedik ondan herhalde değil mi? Al al şunları al. Bak. Ya gelirken bir ekmek al desen tamam da. Vallahi bütün market alışverişini ittirdin bana ha. Bakkal çırağı mıyım ben ya? Bak. Kime diyorum ya? Ayakkabıyla giriyorum ha. Şuna bak ya. Yoruldum, belim kırıldı. Biri mi öldü?
Öldü ben.
Şuna bak. Badem sütü. Bademin sütü mü olur ya? Benim bildiğim badem dümdüz yenir.
Buzdolabına atsana şunları.
Buzdolabı da nere? Bunların her şeyi gizemli arkadaş. Laçin yengem yok mu?
Bana laçin maçin deme.
Of. Of. Bu şey ne? Sulh ceza olayı. Doğru mu duydum?
E doğru demek. Rafet mi? Neredeyim bak mesai günü, neredeyim ben? Ofiste mi? Mis gibi odamda mı? Koltuğumda mı? Hayır. Neden?
Hakikaten ya. Neden?
Yazı geldi barodan. Soruşturma boyunca işten yasaklama kararı verdiler.
Oo. Durum ciddi demek ya. Sen de benim gibi oldun biliyor musun Yekta? Vallahi bak. Sihirleri giyeceksin. En başta var ya, böyle soğuk geliyor da sonra üstüne giyince, içine girince bir ısınıyorsun ki sıcacık.
Al ye şunu. İştah miştah bırakmadım ben de be.
Hayır, gelir gelmez işi gücü ben oldum ya. İnsan insandan böyle nefret etmez. Hem de durduk yere. <laughs> Var bir karın ağrısı ama bulacağım ben onu. Bulacağım.
Sen şimdi bana iş mi verdin?
Yok. Dertleşme. Kendi kendime sürekli sorduğum şeyi sesli düşünüp pekiştirme. Bir cevap arayışı. Bu İclal'in derdi neymiş bul. Al iş sana.
Sesli mi düşünüyorsun şimdi?
Yo yo yo, yeni işim bu. Hem de derhal. Biz bulamadık, belki sen bulursun.
Tost da çok güzelmiş ya. Bu şey mi? Bu susurluk mu?
Ha, ondan dolapta devamı var. Hoş sen görmüşsündür zaten. Hadi afiyet olsun. Kapının yerini biliyorsun, derhal işe başla.
Serengeti düzlüklerinde sıradan bir gün. Zebralar tedirgin. Aslan familyası artık avlanmak zorunda. Bu gece her iki taraf için de uzun olacağa benziyor. Bitişiyle birlikte Serengeti düzlükleri yeniden yaşama dönüyor. Antiloplar, Afrika mandaları ve onları izleyen yırtıcılar. Çitalar da bunlardan yalnızca biri. Yetişkin bir çita saatte 115 kilometre koşabilir. Yaşlandıkça süratleri oldukça düşer. Av girişimlerinin çoğu da başarısız olur. Tabii yeni yerleşimciler bundan ve olacaklardan henüz habersiz. Bu belki de onlardan birini son kez gördüğümüz bir an olabilir.
Lan! Lan! Ne yaptın lan? Kan bulaştı bak, işe kan bulaştı. Gel gel. Gel. Al. Ödüm patladı ya. Ne öyle geliyor lan öyle iblis gibi aynı. Al al. Al buldum al. İcra savcının daha önce görev yaptığı yerler. Bir bak şuna iyice. Bana bakacağına buraya bak. Hiç denk geldin mi bir bakalım. Ya bir yerde çalıştınız mı? Bir yerde denk geldiniz mi? Bu şey var ya babasını öldüren Celal Yardar. Yani tanıdık mı bu isim? Bir yerden tanıyor mu? Adamın düşmanına el uzattın mı?
Düşündük baktık herhalde. Adını bile duymadım. Yan yana bile gelmedim. Alakam bile yok.
Ya demek ki bir yerde kuyruğuna bastın. Allah Allah.
Rafet çık. Nerede araştıracaksan orada araştır. Çık.
Şuna bak ya. Ya ne var ne var ne oldu? Bak elimizi parçaladık ya senin için. Senin bilgisayarın benim de bilgisayarım.
Bilgisayarım. Yine benim bilgisayarım Rafet. Çık dedim.
Şuna bak ya. Şuna bak yazıklar olsun. Al. Yedik bilgisayarını sanki. Biz de üzülüyoruz ki adama. Bunları da koyacağım şuraya. Hayret bir şey. Kan bulaştırdın ortaklığımıza ha. Ne var sanki? Otur, tek başına otur bu koca evde. Al, çekil. Zaten ses yok, ışık yok, bir şey yok, bir hareket yok. Kabir, kabir, bildiğin kabir. Ben de sana iyilik etmek için geldiydim ya. Yazıklar olsun sana. Al, kocaman ev, kafanda vur otur. Şuna bak. Senin evinde batsın, sen de bat. Senin yapacağın işi de neydi ha? Allah Allah. Gidiyorum. Aha gidiyorum kendi kendime. Kal.